Arkadaşlar bugün Slenderman çekeceğiz. Ve yanımda Erdem var. Erdem hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ha, başlayalım biz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Köyden başlayalım. Gerçekten easy yaptım ya.
Ben hiç Do Doğan oynuyorum bu oyunu ilk defa.
Hard yapalım hard. İlk defa Slender'ı görmeye hazırsın.
Evet. Sekiz kolluydu galiba o.
Aa bak şu kenarda duruyor. Şu delikanlıyı görüyor musunuz? O işte bize saldıran.
Onu silahla öldürsek olmuyor mu gençler?
<laughs> Ay adam ormana düşüyor. Açılmadı galiba.
Çünkü oyunu bilmediğim için diyorum arkadaşlar. Çünkü ilk defa gördüm.
Başlamadı Allah'ın cezası oyun. Aha başladı. Erdem easy'ye ayarladım.
Easy.
Kolay.
Evet. Arkadaşlar şu an ben öyle öyle.
Hard'a ayarlayayım mı? Ayarlıyorum.
Çok teşekkür ederim Doğan. Ben oynuyorum senin sayende.
<laughs>
Arkadaşlar ben oynuyorum. Doğan bana devretti.
Hard'a ayarladım. Aa.
Ben ko
Cancele bas. Şimdi bak bak kart of şu değirmene git.
Buraya.
Hı hı.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Şu anda Erdem'de arkadaşlar.
Abi çok korkuyorum ya.
Yani hemen çıkabiliyor. Haberin olsun.
O zaman öldürüyorum. Şurada bence.
Yok, bir arkanda. Gir oraya bakayım bir.
Bence arkamda.
O hemen gelmez. Slenderman babaannesi nerede ya bu arada? Arkadaş. <laughs> Erdem değil mi? Ne yapıyor Erdem?
<laughs> Abi korkuyorum.
Erdem dışarıda. Oğlum arkana bakma.
Hadi.
Gitme olma. Erdem alayım ben en iyisi.
Al al kanka al al.
Ya çocuk ekranı basacak. Ya şöyle bakalım. Bu Slenderman mı? Ağaç. Evet, Slenderman'ı ağaç zanneden tek çocuk benim galiba.
Ben de zannettim.
Slenderman mı? Slender abi.
Abi orada. Orada koy.
Lan nerede?
Bak tam şuradan kafayı çıkarabilirdi.
Ayak sesleri geliyor. Evet. Oğlum çok korkunç ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkada.
<laughs> Arkadan.
Hadi.
Hadi daha çok oynayın. İzliyor bizim videolarımızı kedilerde. Like atıyor bize.
<laughs> Telefondan.
Görüyor musun? Ha?
Ay bak bak bak.
Aha.
Abi ne haber? Orada baksana değil mi?
Çek elini. Aa, bak orada.
Aynen aynen ben de orada.
Mal oraya git. Aa kayboldu.
Geliyor geliyor.
Arkadaşlar yine küfür edebilirim, dikkatli olun.
Kayboldu. Yok orada ya, bakıyor bize. Şöyle bakalım. Arkadaşlar Erdem çok küfür ediyor.
Arkadaşlar.
Yani yani oyunun yani oyunun sesini biraz kasabiliriz. Değil mi Erdem?
Evet. Çünkü arkadaşlar çok kusura bakmayın, korkuyorum ben yani.
Bu arada kağıt arıyor.
Oranı. Ya abi ya.
Aa bu oyun gerçekten korkunç ya.
Arkada kimse yok mu? Biz duymuyorlar. Evet yokmuş.
Abi bu villager çok korkunç ya. Belki ikinci bölümde field çekeriz. Ha bakıyor bakıyor bize. Terbiyesiz ya. Abi bu tabure. Ha şöyle yap. Biz yanlış yöne gidiyoruz. Koş.
Abi orada.
Ağaç var.
Aç. Aç bak ben de sandım.
<laughs> Şöyle yapalım.
Bence orada saklan.
Ama hemen önüme fırlar. O var bir de değil mi?
Burası sonuçta gördük. Onun üstüne doğru koşarız.
<laughs> Sonra ölürüz.
Adam bizim çektiklerimizden bıçaklar gelini gidir.
Ha köy var burada. <laughs> Recep İvedik söz.
Ananı.
Çok korktuk.
Evet.
Of.
Bunlar ne kanki?
Onlar kağıt topluyorsun. Onlar da yükseliyor. Her kağıt topluyor. Tuvalete gidelim mi burada?
Gidelim sıçalım.
Aynen aynen.
Ya tuvalete bizi bulursun.
Aynen aynen tuvalette sıkıştırır bu sefer de.
<laughs> Bir gidelim ya, belki sıkıştı.
Vallahi arkamdan birden çıkarsa laf ederim. Şu tabure.
Taş yok mu? Taş koyalım arkasına.
Dur. Ben böyle bir ormana düşsem elime silah alır. Ya da kendimi öldürürüm. Ah sıçmış ah. Olacağı buydu.
Yani sıçmış bırakmış.
Ah. Terbiyesizlik değil mi ya?
Çok terbiyesiz.
Sifonu da
Aha orada. Abi gitme dur. Üstüne git üstüne.
delikanlı. Oğlum.
Kayboldu.
Buraya gir. Orada lan.
Abi arkamızda adam. Orada.
Hı.
Dokunayım mı? Ananı. Ananı Slenderman babaannesi.
Özür dilerim baba, korku oyun çekiyoruz. Korktum.
<laughs> Biz yapalım bu sefer. Ya doğduğu yer şimdi. Geri çıkalım mı?
Burada oynayayım azıcık. Ya çok korkunç burası.
Oha kule. Arka sesleri duyuyorum. Kilise galiba. Ekran tükürmüş. <laughs> Oyun dışına çıkalım mı?
Çıkalım. Nasıl?
Ama bizi yakalarlar.
Nasıl çıkacağız?
<laughs> Ben de.
Neden osuruğum
Aynen. Bu videodan sonra.
Aa,
Yani siz duymayacaksınız ama.
Yer titriyor.
Deprem olabilir bir nokta dokuz. Aha.
No no.
Dur. Gireyim mi?
O burada bizi bulamaz bence.
<laughs> Şimdi arkamızdan çıkarsa bulamaz gözü.
Evet, çünkü girmedik ki oraya.
Dümdüz gideyim mi bir?
Bence dümdüz.
Aha değil mi? Ses mi geldi? Aha.
O geldi.
Ayak sesini duyuyor musun?
Evet.
Bir Slenderman e, kafasına çoraplı şey geçirmiş adam.
Arkanda galiba adam.
Kim? Ne geldi?
Kirpi.
Korktum ya.
Adam arkamızda.
Oyunun dışına mı çıktık? <laughs>
Gitsene kapına.
Tık tık tık, kim o? Ben. Oo delikanlıya bak. Arkamda mı? Oyunun dışına çıkıyorum.
Bence arkanda.
Oyunun dışına çıkıyorum. Oha.
Aha orada.
Kağıt var. Şimdi daha da hızlanacak Kerem, işte Kerem diyorum. Erdem alayım mı?
O.
Dur nota bakayım.
Hızlandı mı?
Şimdi daha da hızlandı.
Neden aldın o zaman?
<laughs> Oyunun dışı.
Çıksana.
Çıkılmıyor. Neyse kağıt bulduk burada. İlerleyelim. Şimdi bizi öldürecek. Sonra biz de ağlayacağız tabii ki de. Yani bu videoyu izledikten sonra bayağı korkacağız.
Akşam eve gidemeyeceğim. Bizim mahalle çocukları, kusura bakmayın.
Evet ya, özür dileriz.
Aha. Arkada.
Arkadaş çıktı. O ne yaptı gördün mü?
Gördüm. Ya amına koyayım.
<laughs> Sus. <laughs> Abi korktum ya.
<laughs> Ne haber lan?
Abi korktum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar.
Ben de de burayı.
Erdem, güzel miydi oyun? Güzeldi. Eğer ben eğer şey beğeninize bakın. Korkudan çok. Beğeninize bakacağız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Kaç like gelsin Erdem?
yüz iki yüz. En fazla yani. İşte ne dinle.
Tamam.
Kanalımın ilk videosu olacak. Şu an içeriden ışığı yok. Işığı açıp sizlerin yanındayım.
Yanımıza başka birileri de video çekiyoruz ya.
Kusura bakmayın yani.
Neyse bir Erdem kaç like gelsin?
iki yüz dedim ya arkadaşlar. En fazla yani.
Arkadaşlar.
Belki bu videodan sonra ne çekeceğiz?
Belli olmaz. Bim abucu.
Arkadaşımızı bekliyoruz. Bim abur cuburları diye bir video.
Biz buradayız.
Neyse arkadaşlar.
Biz buradayız arkadaşlar.
Bu arada şurada ekran çok karanlık, lanet olsun.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Belki bu videodan sonra başka video gelebilir. Erdem'le.
Şurada sağda olan Doğan. Şuradaki
Görüşürüz arkadaşlar.